ERCP aslında bir kısaltma isim. Endoskopik retrograd kolangiopankreatikografi yönteminin baş harflerinin kısaltılması. Ne de kullanılıyor? ERCP, safra yolları ve pankreasla ilgili hastalıkların tanı ve tedavisinde kullanılan bir yöntem. Geçmişte daha çok tanıda kullanılırken günümüzde gelişen radyolojik inceleme yöntemleriyle tanıdan çok şu anda daha çok tedavi için kullanılır. En sık kullanıldığı alan safra kesesinden safra yollarına düşen taşların endoskopik olarak çıkartılmasıyla uygulanır. Bunun dışında pankreas kanalındaki taşlar, pankreas tümörlerinin safra yollarına yapmış olduğu basılar, safra yollarının kendi kanserleri ya da başka organların kanserlerinin metastazlarına bağlı darlıklar içinde ERCP yöntemi kullanılır. ERCP yönteminde hasta uyur, herhangi bir şey duymaz. 6-8 saatlik açlıktan sonra tarafımıza başvuran hastaya uygulanan sedoanaljezi dediğimiz hafif anestezi ile hasta herhangi bir şey hissetmez. İşlem ortalama 30 dakika ile 60 dakika arasında sürer. İşlem sırasında aynı zamanda X-ray ışınları da kullanılır. Skopi denilen bu C kollu cihaz ile endoskopik olarak safra yollarına ulaşıp ulaşmadığımızı bir kılavuz tel aracılığıyla anlarız. Kılavuz tel ile safra yollarında olduğumuzu emin olduktan sonra renkli madde, bir kontrast madde veririz. Safra yollarındaki problemin taş mı, tıkanıklık mı, tümör mü ne olduğuna karar verip arkasından da uygulanacak yönteme karar veririz. ERCP yöntemi ile safra kesesindeki taşlara müdahale edilmez. Safra yoluna düşmüş olan taşlar ya da pankreas kanalındaki taşlara müdahale edilir. Dolayısıyla safra kesenizde taş varsa ERCP yapılmaz. Ancak kanaldaki taşlarda ya da pankreas kanalındaki taşlarda ERCP yöntemi uygulanır. ERCP yöntemi sedoanaljezi altında olduğu için herhangi bir şey hasta hissetmez, duymaz. Uygulanan işleme bağlı eğer herhangi bir yan etki, komplikasyon olmazsa hasta aynı gün en fazla bir gün hastanede kalarak taburcu olur. ERCP sonrasında oluşan en sık yan etki pankreas iltihabıdır. Pankreas kanalıyla safra kanalı 12 parmak bağırsağında yan yana giderek açılırlar. Buradaki çıkartılan taşlar çıkartma sırasında taşa bağlı ya da balona bağlı, uygulanan keseye bağlı pankreas iltihabı yapabilirler ve bu en sık görülen yan etkidir ki hastaların yaklaşık %10-15'inde görülebilir. Pankreatitlerin büyük bir kısmı hafif edomatöz pankreatittir, yani birkaç gün içerisinde ağrısı hastanın geçer. Ancak bir kısmı ilerleyebilir, nekrotizan pankreatite dönüşebilir, yoğun bakımda kalınabilir, işlemden sonra hasta kaybedilebilir. Bu nedenle ERCP işlemi dışarıdan basit bir işlem gibi görünmekle beraber oldukça hassas bir tedavi yöntemidir. Dolayısıyla uygun hastaya, uygun zamanda ve ehil ellerde yapılması gerekmektedir.